Scratch dersinden herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tek kişilik ping pong oyunu yapacağız arkadaşlar. Bunun için bir arka plana ihtiyacım var. Arka planın alt kısmında kırmızı bir şeride ihtiyacım var. Rakete ihtiyacım var ve topa ihtiyacım var. Arka planımı ekleyeyim öncelikle. Şimdi arka plana kırmızı bir şerit çizmem lazım bu alt kısmına. Bunu yapma sebebim, top eğer kırmızı çizgiye değdiyse 10 puan kaybetmesi gerekiyor. Hemen dekorlara, sol taraftaki dekorlara tıkladım. Buradan bütün dolgunluk ve parlaklık kısmını 100'e getirdim. Renk kısmını da 0'a getirdim. Kırmızıyı seçtim. Çizgimin kalınlığını 60 olarak ayarladım. Ve en altına düz bir çizgi çekmeye çalışıyorum. Dekorum hazır. Şimdi kukla ekleyeceğim. Kediye tıkladım. Bir tane top ekledim. Şimdi raketimi çizmem lazım. Bunun için de kediciye geldim. Üzerine geldim. Tıklamıyorum. Burada sulu boya fırçası var arkadaşlar. Sulu boya fırçasına tıkladım. En aşağıda bitmap'e dönüştüre tıklamam gerekiyor. Buradan yine bir renk seçiyorum arkadaşlar. Raketinizin rengini istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben mavi seçeceğim. Kalınlığını 60 olarak değil de 40 olarak ayarlıyorum. Ve kısa düz bir raket çiziyorum. Kuklam da hazır. Kod kısmına tıkladım. Yine buradan çıktım. Görmüş olduğunuz gibi benim bir raketim var, bir topum var. Şimdi topum rakete değdiğinde 10 puan kazanacak. Kenarlardan sekecek, rastgele konumlara gidecek. Rakete değerse 10 puan kazanacak. Eğer kırmızı bölüme değerse de 10 puan kaybedecek. Bunun için öncelikle kukla 1 olan mavi raketimi kodlamam lazım. Bunun için başlangıç kodu olan yeşil bayrağa tıklandığında kod bloğunu alıyorum. Olaylar menüsünde biliyorsunuz. Sonrasında hareketini ben farenin imleciyle kontrol etmek istiyorum. Bu yüzden rastgele konuma git aldım. Buradaki küçük oka tıkladım ve bunu fare imleci olarak değiştirdim. Şimdi bu işlem bir kere tekrarlanmasın. Ben oyunu oynadığım sürece tekrarlansın istediğim için sürekli tekrarla döngüsünü yeşil bayrağa tıklandığı ile birleştiriyorum. Çalıştırdığım zaman bakın raketim artık hareket etmeye başladı.
Sıra topu kodlamakta. Top içinde yine olaylardan yeşil bayrağı tıklandığında kod bloğunu aldım. Şimdi öncelikle arkadaşlar benim topumun hareket kodunu yazmam gerekiyor. Bu yüzden hareket menüsüne geldim. X, Y'yi seçtim. Buradan başlangıç konumunu belirlemem lazım. 20'ye 150 olarak belirliyorum. Sonrasında 90 yönüne yönel kısmını aldım. Burayı 45 yaptım. Bunu yapma sebebim benim topum bu şekilde 20'ye 150 kısmından başlayacak ve 45 derece doğru dönüp rastgele sıçramaya başlayacak. Topun hızını ayarlamak için de 10 yerine 15 adım git diyorum. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Ve geçen dersimizde öğrendiğimiz kenara geldiyse sektir kod bloğunu alıyorum. Bunu alma sebebim benim topum kenara çarptığında sağa doğru sonsuza doğru gitsin istemiyorum. Kenara çarpınca geri dönsün istiyorum. Ve bunu da tekrar kontrolden sürekli tekrarla döngüsünün içine aldım ve kodlarımla birleştirdim. Çalıştırıyorum. Bakın topum rastgele sıçramaya başladı. Çok güzel. Devam ediyorum. Şimdi topta puan kazanma kodunu yazmamız lazım arkadaşlar. Olaylardan yeşil bayrağı tıklandığında aldım. Değişkenlerden değişkenimi 0 yap kodunu alıyorum. Bunu puan olarak değiştiriyorum. Bunu ekleme sebebim her yeni oyuna başlandığında puanın 0 olmasını istediğim için. Sonrasında kontrolden eğer ise kod döngüsünü alıyorum. Bu döngünün amacı şu. Eğer dediğimiz yer şart. Mesela eğer maviye değerse, eğer kırmızıya değerse. Bakın burada bizim istediğimiz bir şart var. İse kısmı da bunun sonucunu ifade eder. İse kısmındaki sonuç nedir? Eğer maviye değerse puan kazan, eğer kırmızıya değerse puan kaybet. Sebep sonuç ilişkisini kuracağız burada. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi bir baklava deseni var. Algılamaya geldim. Buradan fare imlecine değiyor mu kod bloğunu bu arkadaşın içerisine yazdım. Fare imleci yerine kukla 1'i seçiyorum. Çünkü rakete değerse puan kazanacağız. Şimdi nasıl puan kazanacağız? Değişkene geldim. Değişkenimi bir kadar değiştir kod bloğunu alıyorum. Buradaki değişkeni puan yaptım. 10 puan kazanmasını istediğim için de 1'i sildim, 10 yazdım.
Peki biraz da eğlence katalım işin içine. Renklendirelim bu topumuzu. Her çarptığında farklı renk olsun. Bunu nasıl yapacağız? Görünüme geldim. Renk etkisini 25 değiştir kod bloğunu aldım. Sonrasında arkadaşlar harekete geliyorum. Sağa doğru 180 derece dönmesini istiyorum. Böylelikle rakete çarptıktan sonra yeniden top herhangi bir yere yönelebilecek. Sonra bütün kodlarımda yazdığım gibi bunu sürekli tekrarlasın istiyorum. Sürekli tekrarla döngüsüyle başlangıç kodunu birleştirdiğimde çalıştırıyorum. Bakın rakete değdiğinde 10 puan kazandı ve renk değiştirdi. Gördünüz mü? Şimdi daha güzel çalışmasını istediğim için tekrardan puan kaybet kodunu yazacağım. Şu anda hatalı çalışıyor çünkü. Olaylara geldim. Üçüncü kez yeşil bayrağı tıklandığında aldım. Biraz önce bahsettiğim eğer ise döngüsünü alıyorum. Şimdi biraz önceki mantığın aynısını yapacağız. Bizim istediğimiz şart ne? Kırmızıya değmiş olması. Sonuç ne? 10 puan kaybetmiş olması. Peki bunu kırmızı olarak nasıl göstereceğiz programa? Algılamaya geldim. Burada rengine dokunuyor mu var arkadaşlar. Bunu kırmızı olarak belirliyorum. Şimdi dekor arka planda kırmızıyı nasıl çizmiştik? Doygunluk ve parlaklığı 100 yapmıştık. Renk oranını da 0 yapmıştık. Buradaki değerler bizim için önemli. Sonrasında puanı kaybedeceğiz şimdi. Biraz önce puanı arttırdığımız gibi değişkeni bir kadar değiştir kod bloğunu alıyorum. Buradan puanı seçtim. Biraz önce 10 puandı, kazanıyorduk bunu. Şimdi kaybetmem lazım. Yani eksi 10 demem gerekiyor. Ve bunların hepsini de yeniden sürekli tekrarla kod bloğunun içerisine almış olmam gerekiyor. Çalıştırıyorum. Bakın kırmızıya düştüğümde puanım kayboldu ve eksi 30'a düştüm. Şimdi yeniden puan kazanarak oyunuma devam edebilirim. Herkese iyi dersler, iyi eğlenceler dilerim.